Arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Afra Saraçoğlu Mert Ramazan Demir'den güzel bir böyle bir fotoğraf geldi. Anında sizler için paylaşıyorum arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Afra Saraçoğlu Mert Ramazan Demir sevgili oldukları ifşa olduktan sonra iki oyuncunu da çok yargıladılar arkadaşlar. Afra Saraçoğlu Mert Ramazan Demir bu yüzden aşklarını kameralardan yasak, gizli yurt dışında yaşıyor arkadaşlar. Yurt dışında tatil yapmaya gitmişler arkadaşlar. İtalya'da şu an sarmaş dolaş görüntüleri gelecek. Bu görüntüleri de sizlere aktaracağım. Sizler de neler düşünüyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Böyle bir fotoğraf çıktı karşıma. Mert Ramazan Demir Afra Saraçoğlu'nun tepkilere karşı, yorumlara karşı yaptığı hareket arkadaşlar. Sizler de neler düşünüyorsanız yorumlarda buluşalım. Şimdilik benden bu kadar. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle.